Kendimizi, kadrolarımızı ve politikalarımızı yenilerken diğer taraftan da özümüze hep bağlı kaldık. Ruh kökümüzden asla kopmadık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yeni kabineyi üç Haziran tarihinde açıklamıştı. Yeni kabinede en çok merak edilen isimse Hazine ve Maliye Bakanı'nın kim olacağıydı. Yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek piyasaların heyecanla beklediği isimdi. T V kırk bir Ekonomi Kulübü programı yapımcısı ve yeminli mali müşavir Faruk KURNAZ, yeni Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in piyasalarda oluşturduğu etkiyi mikrofonlarımıza değerlendirdi.
Sayın Maliye ve Hazine Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek'in e, önümüzdeki günlerde açıklayacağı ekonomik politikasını da takip ederek değerlendireceğiz bizler kardeşim. Evet. Şu anda bir gü- güven, güven endeksi var. Neden güven endeksi var? Bunu da e, şöyle izah etmeye çalışayım. Bir bankanın e, döviz masası işlemcisi son değer kayıplarıyla seçimlerden önceki dolar T L'nin olması gerekenden oldukça aşağıda tutulmasıyla büyük bir değişimin e, gözlendiğini, fakat bu rakamların bugün artışıyla birlikte belirli bir yere geldiğini. Ama ben sana e, şöyle bir fıkrayla buna cevap vermek istiyorum. Gerçi bunu Cuma akşamı değerli üstadım Şükrü Dilaver de anlatacaktır bu fıkrayı. Eskiden İstanbul'dan kalkıp Erzurum'a giden bir tren var. Fakat bu trenin bir özelliği var güzel kardeşim. Bu trende üç tane kompartman var. Kompartmanın birinci bölümünde işte farklı insanlar oturuyorlar. Biraz maddi durumları iyi. Ama zengin de diyebiliriz biz bunlara. İşte orta kompartmanda biraz daha gelir seviyesi düşük olan, arkadaki oturanlar da daha gelir seviyesinin düşük olduğunu düşünelim. Erzurum'a yaklaştığı zaman tren arıza yapıyor. İşte görevli arkadaşlar iniyor, treni onaracaklar ama fakat saatler geçmesine nazaran onaramıyorlar ve çare buluyorlar. Diyorlar ki biz öncelikle ilk kompartmanda oturan yolcularımızı bir otobüs çağıralım, otobüse bindirip Erzurum zaten buradan yirmi beş otuz dakikalık bir süreç kaldı, onları gönderelim. Daha sonra da e, ortadaki kompartmandaki olanlarla ilgileniriz diyorlar ve neyse ilk yolcularımıza gidiyorlar. Trenin arıza yaptığını ve arızanın giderilemediğini ama kendilerinin bir otobüs çağrılarak işte onlarla birlikte Erzurum'a yolcu olarak göndereceğini söylüyorlar. Daha sonra orta kompartmana aynı şeyi dile getirdikleri zaman tabii dar gelirli, daha doğrusu seviyesi düşük olan insanlar olduğu için onlara da diyorlar ki biz şöyle diyelim, işte dışarıdan on beş yirmi dakikada veya yarım saatte bir minibüsün geçtiğini, onların da hazırlık yaparak işte o minibüsleri durdurarak Erzurum'a varacağını dile getiriyorlar. Onlar da kabul ediyorlar. Eşyalarını yükleyip dışarıya çıkıp gelen e, minibüsü bekleyip minibüste yolculuğunu tamamlıyorlar. Bunu gören en son kompartmandaki oturan yolcular da diyorlar anlaşıldı, tren tamir edilemeyecek, sıkıntı büyük. Biz de diyorlar eşyalarımızı toparlayalım. E, arabada tutmaya veya bize otobüs gelme şansı da yok. Biz de eşyalarımızı yüklenerek iki üç saatte işte otuz kilometrelik yolu yürüyerek Erzurum'a varırız.
Arkadaşlar diyor ki yok öyle bir şey diyor. Siz diyor burada kaldınız. Bu tren kolay değil. Siz de bunu iteceksiniz ve bu tren yoluna devam edecek. Bakın güzel kardeşim, biz Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a güvenerek bu trene bindik. Netice itibariyle son kompartmanda biz olduğumuzu düşünürsek biz bu treni her türlü götürürüz. Gelmiş olan Maliye Bakanımız Sayın Mehmet Şimşek de gerekli politikasını uygulayarak gerekli işlemi bu Türkiye'de orta ve uzun vadede her türlü hareket ettirirler. Biz memnunuz.